Alo? Tabii efendim, bekleriz. Tabii, rica ederim. <laughs> Çok teşekkürler. Peki. Peki efendim. Evet. Evet. <laughs> Teşekkürler. Güle güle.
Merhaba Mineciğim.
Merhaba canım. <laughs>
Ben banka müdürünü ikna ettim. Ya sen ne yaptın meseleni?
Müdürle konuşuyor Hale. Şu zampara gözleriyle gönlüne ziyafet çekiyor, dikkat et.
Aman sen de düşündüğün şeye bak. Amma uzadı konuşma.
Benim için izin almaya çalışıyor. Dua et de müdür imza etsin.
İkiniz birden giderseniz işlerimiz ne olur düşündünüz mü Hale Hanım?
Katiyen aksamaz efendim. Fatma'ya hepsini anlattım. Hem izin günümüz geçti bile. Mine ile birlikte tatile çıkmakta kararlıyız.
Rica edeceğim Hale Hanım.
Aha, ama söz vermiştiniz.
Tamam, haklısınız. Fakat ikinizin de aynı tarihte izine çıkacağınızı düşünememişiz.
Hiç merak etmeyiniz. Fazla izin yapacak değiliz. Geldiğimizde hemen işleri toparlarız. Söz veriyorum. Ne hastalanacağız ne de işe gecikeceğiz.
Olmaz.
Aman tamam tamam. Nanik! İzin yattı galiba.
Dağıtırım burayı vallahi.
Hı?
Hadi anlatsana.
Ne oldu?
Ne var?
İzin alamadın mı?
Söyle.
Mine, kızlar, tam bir ay izinliyiz. Maaşlarımıza ikramiyelerimizi de ilave ettirdim.
Aa, bak bu daha güzel işte.
Bütün paramı harcayıp kraliçe olacağım.
İnşallah bu sefere bir kral bulursun.
Bütün gücümle arayacağım.
Ben de. Haydi gidiyoruz.
Hadi.
La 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 la. La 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 la. La la la.
Bir ay kadın resimlerine bakarak idare etmeye mecbur kalacaksın Bay İsmail. Hadi eyvallah!
Sizin için ayırdığımız araba işte şurada efendim. Beğeneceğinizi umarım. Buyurun.
Güzel.
Evet, güzel.
Ha?
Fena değil.
Tamam. Bir hafta için kira bedeli, buyurun, teşekkürler.
İyi günler.
Hadi bakalım. Buyurun. <laughs> Hop!
Hadi kızlar, tatile!
Yaşasın!
Allah!